Hakemin düdüğüyle birlikte müthiş maç başlıyor. Diğer kanada attı. Gol pozisyonu. Bir şut. Ve gol! Gol, gol, gol attı. Maç golle başladı değerli izleyiciler. Temposu yüksek ve pozisyonu bol bir maç olacak belli. Fenerbahçe bir sıfır öne geçiyor. Açılışı yaptı, öne geçtiler. Fatih uzun bir pas. Defans görevi başında başarılı bir performans ve atağın büyüyüp olgunlaşmasını engellediler. Fenerbahçe vurdu kafayı. Şutu gol getirmiyor. Uzun vuruş ileriye doğru. Vücudunu koydu topla rakibin arasına. Koptu gidiyor. Bir şut. Tek başına neler yaptı öyle ama gol gelmiyor.
Caner Erkin. Kanada oynadı. İyi orta gol getirir. İlk on beş dakika geride kaldı. Fenerbahçe önde olmanın keyfini sürüyor diyebiliriz. Bakalım maçın devamı nasıl olacak? Ara pası. Şut! Fırsatçı golcü affetmedi. Ve beraberlik golü geldi. Çok çok heyecanlı bir mücadeleye şahit oluyoruz. Her saniyesi heyecan dolu müthiş bir maç izliyoruz değerli izleyiciler. Rakibinin peşinde. Tehlikeli geliyorlar. Cisse. Bir vuruş.
Pas şahane ama şut pasa yakışmadı.
Fatih. Evet, oyun orta sahada kilitlenmiş durumda. Şimdi verdi pası. Kaptırdı topu. Cisse. Bir şut. Kaleci gole izin vermiyor.
Çaktı kafayı. Kaleci başarılı. Attı şutu. Yandan dışarıda.
Ben diyecek bir şey bulamıyorum. Zor olanı başardı.
Enteresan pozisyon hocam. Çok enteresan. Öne doğru gönderdi. Kenara verdi pası. Pas yerini bulacak mı? Uzun bir pas. Cisse. Bir şut. Omuz omuza mücadele. Ceyhun. Ceyhun ileri uzattı. Havadan attı. Şut. Tek başına neler yaptı öyle ama gol gelmiyor.
Müthiş bir koşu yaptı ama şutu gol olmadı. Savunma arkasına bu koşuları daha sık yapması lazım.
Kaleci yumrukluyor topu. Hasan Hüseyin attı şutu kaleye. Out. Hasan Hüseyin, kaleci rakibe hediye etti topu. İlk yarının bittiğini işaret eden düdük geldi. Fenerbahçe. Alanyaspor ikinci yarı başlıyor. Fenerbahçe araya girdi, kaptı topu. Kayda değer bir müdahale yaptı gerçekten. Alanyaspor tekrar yükleniyor gol için. Pas istemişti, şimdi ona doğru. Alanyaspor. Cisse kanada boş alana uzattı. Bir orta. Efe Can. Bir orta. Bir şut. Yerinde bir müdahale son anda. Fatih uzak noktaya attı. İzin vermiyor pasın geçmesine. Savunma yerleşemedi. İyi orta gol getirir. Kafayı vurdu. Kaleci gole izin vermiyor.
Cisse bir şut. Enfes bir gol attı. Fenerbahçe. Yedek kulübesi hareketli, bir oyuncu değişikliği yapılıyor. Şimdi oyuncu değişikliği gerçekleşiyor. Fatih. Tekrar kazandı. İki takım da savunma bloğunu kırmakta çok zorlanıyor. Hasan Hüseyin tekrar kazandı topu. Uzun top. Kendini gösterdi. Alanyaspor. Fizik gücü yüksek bir oyuncu. Öne doğru gönderdi. Vuruşu doğrudan kaleciye gitti. Pas istemişti, şimdi ona doğru. Kaptırdı topu. Şimdi verdi pası. Kanada bir pas. Geçit vermiyor orada. Taç.
Caner Erkin. Rakibinin peşinde. Taç. Gol pozisyonu, bir şut. Gol! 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 Fark iki oldu. İkinci gol rakibin umutlarını çökertti. Artık daha riskli oynamak zorundalar. Ceyhun tam zamanında girdi araya. Ceyhun. Savunma oyuncuları da atağa katıldı. Bir kafa. Şutu kaleyi bulmuyor. Alanyaspor şimdi verdi pası. Taç. Faul olması lazım ve evet, hakem de aynı görüşte.
Gol pozisyonu, şut. Bu gol rakibin fişini çekti. Bu gol rakibi çimlere gömdü. Ölüm vuruşu oldu adeta. Bu gol rakibin son umutlarını da tüketti. Fenerbahçe. Bu arada evet, son düdük çaldı. doksan dakika sona erdi. Fenerbahçe. Fenerbahçe. Canlı yayınımızın sonuna geldik değerli futbol severler. Yayında ve yapımda emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Her şey gönlünüzce olsun. Mutlu akşamlar.